Hele hoş geldin Hanifi abi.
Hoş bulduk.
Ne diyorsun, nasılsın Hanifi abi?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin. Hanifi abi sen bu yakışıklılığı neye borçlusun acaba? Yaş kaç senin Hanifi abi?
Benim yaş yetmiş iki.
Bin kere maşallah. Saçlarda hiç dökülme var mı? Şuna bak hele ya maşallah.
Ya benim temel sağlam.
Temel sağlam değil mi?
Tabii.
Doğru söylüyorsun. Çok karizmatiksin biliyor musun Hanifi abi?
Evet canım.
Ne diyorsun, nasılsın Hanifi abi?
Allah'a şükürler olsun. Ne yapalım işte.
Allah iyilikler versin.
Aşağı in, yukarı çık. Kırık araba sat. İşte öyle idare ediyor.
Elektroniği tamamıyla bıraktın mı sen şimdi?
Tamamen bıraktım. Gözler şey yani.
Eskisi gibi şey yapmıyor değil mi?
Böyle
İşlev yapmıyor. Şimdi e, araba alım satımı yapıyorsun.
araba alıp satıp yapıyor.
Muhtarlık olayını ne yaptın abi?
Muhtarlığı bıraktık. Yani yeğenim oldu şimdi muhtar.
Bıraktın değil mi? He. Şimdi buradasın. Burada oturuyorsun.
Burada benim ilk dükkan ha bu yediler çıkmazındaydı.
Şurada öyle mi?
Ya şeyin yeriydi. Şu mümin var ya.
He.
Onun yeriydi. Ondan sonra burada çalıştıktan sonra burayı şeye bıraktık. Ankara'ya gittim.
Lidere bıraktın ha?
He, Ankara'ya gittim. Ankara'da çalıştım epeyce Yeni Doğan'da. Akdere'de, dere boyunda. Ondan sonra İstanbul'a gittim.
Oo.
İstanbul'da çalıştık kırık evlerde.
Yine elektronikçi olarak tabi.
Aynen. Devam. Ondan sonra bir kız kaçırdık.
Bak hele bak.
O arada.
Yeni evleniyorsun tabi.
Yok ikinci.
İkinciyi kaçırdın öyle mi?
He.
He, iyi.
Ondan sonra aldık şeye getirdik. Köye.
He, köye geri geldin.
E, köyde birkaç gün durduktan sonra babam, kendi bu, Curalı Kara Mehmet adamın evine gittiler. Kızdan nişanlıydı.
İyi, anam kurban oluyor.
Ya zabıtayla nişanlıymış.
İyi.
Babam gitti, işi halletmişler.
Konuşmuşlar.
E, anlaşmışlar, geri geldiler. Biz geri Ankara'ya gittik.
He, elektronikçiliğe devam orada.
Devam ondan sonra. Ee,
Anlat, anlat. <laughs> Baş, Hanifi abi sen var ya bize ne anlat biliyor musun?
ne?
Başından geçen en ilginç bir olay anlat ki böyle insanlara şey olsun böyle ders niteliğinde. Yani yaşamış insansın bak yetmiş iki yaşındayım diyorsun.
Evet.
yetmiş iki yıldır başından niceleri geçmiştir niceleri. Bunun içinden en ilginç olanını seç.
En ilginç işte bu şeyini anlatayım sana.
Kız kaçırma olayını mı?
He, kız nişanlılı.
Ee,
Ondan bana da gömlek geldi düğüne.
kimden geliyor gömlek?
Kız evinden.
Bak hele bak.
Kızın kardeşi de benim yanımda çalışıyor.
Anam kurban oluyor.
Ondan sonra o arada kız geldi. Kardeşinle ağladı. Niye ağlıyorsun dedim. Böyle böyle adam dedi, hem benim karımı sevecek hem bacımı oğlunu alıyor dedi.
Ee,
Ben de verme dedim.
Gücümüz yetmiyor, yine alır zoraki, yine alır dedi. Ulan ne alıyor ben varım dedim, alamaz. Bunları kızla e, şeye bindirdim otobüse kardeşini.
He.
Sungurlu'ya gönderdim. Oraya gidin Necati var dedim, beş numaralı.
He.
O da belediyede elektrikte çalışıyor o zaman.
Elektrikte mi çalışıyordu, itfaiyede mi çalışıyordu?
O zaman da elektrik su işlerini yazıyordu Necati.
He.
O tabii.
Belediye mi bakıyordu o zaman o işlere? Ee?
Su paralarını ondan sonra burada birkaç gün durunca bana dedi ki babası, yahu dedi, he benim dükkanım ona geldiler.
<clears throat>
Kız nereden burada dedi, toplanmışlar alayı.
Ankara'ya.
Ankara'da dükkanı ona.
Ee?
O zaman da benim çekmecede şey vardı, tabanca.
He.
Tabancayı çıkartınca grup dağıldı.
Hepsi. Ee?
Dağılınca babası dedi ki ya bir gidek de dedi. Sungurlu'yu bir arayak dedi.
He.
Ben de Sungurlu'ya bunu göstermeden dolandırıp götüreceğim geri. Niyetim öyle.
He.
Sungurlu'ya girmeden o tam Sungurlu'nun ağzında bunun oğlu orada dineliyor.
Bak hele bak.
Aha benim oğlan burada dedi babası.
Ee?
Sonra durdu kaldı. Haydar bacını mı getirdin buraya? Oğlanın da Haydar ya.
He.
Şurada nerede dedim hani bacım bugün? Git dedim mezarlığa al gel şurada.
He.
Necati'nin evden aldı oradan mezarlığa çıkarttı. Kızın yerini söylemiyor.
Ee.
Mezarlığa çıkartınca orada babasına dedi git sen benim babam değilsin dedi.
He.
Ondan sonra ben dedi istemiyorum seni babam.
Reddediyorum dedi.
Reddediyor. Babası gitti gece Necati'nin orada yatıyor.
<clears throat>
Kız, kızın kardeşi ben işte Necati'nin he o evde Necati'nin.
Şu mezarlığın orada bir ev vardı. He, orada orada yatıyorsunuz. He.
Bir de gece bir, iki minibüs adam binmiş. Kızın tarafı, şey oğlan tarafı.
Ana.
Kapılara bir de takır tukur çıkın bakalım şöyle dek böyle dek.
Bak hele bak.
Orada Necati tabancayı çıkarttı. Ben bir de öte yanda Resul var diye gizli.
He.
O da oradan gel buraya, buradan sikten buraya dağ başı mı dedi.
Ee.
Ondan sonra Necati dedi ki kız istiyorsa girin, konuşun, alın gidin.
Ha. O kadar basit.
Evet. Kızın yanına girdi. Kızın kolunda bir bilezik var. Al bu bileziğini kayınbabasına. Ben sizi istemiyorum diyor. Çıkıyor nişanlısını tıktık.
E.
Nişanlısının eli yüzü kırmızı, o da çıktı. Onu da istemiyor.
İstemiyor.
Bunlar gidiyor şurada karakola.
Bak arkadaş.
Şikayete.
Kızın yaşı tutmuyor mu yoksa?
Kız on dört yaşında, on beş yaşında.
Anam bak sen işe.
Karakola varıyorlar.
Ee.
Karakola varınca bizi çağırdılar. Ben dedim ki madem tamam Bunun kızı kiminle kaçmış?
Öyle ya.
Kardeşiyle.
He.
Ondan sonra sonra düğün ediyorum diyorum sen nişanlılı.
Hı.
Şu düğün ruhsatını çıkart dedim.
Hı.
Çıkartsın dedim şeye, komisere.
İzinlemeyi çıkart.
Ee, o yok.
İyi.
Babasına dedi ki sen on dört yaşındaki kızı nasıl evlendin? Bunların ikisinden nezarete atın dedi.
Hı.
Kızı da babasında. Şey kayınbabasında. Bu sefer aracı girdiler. Şöyle oldu, böyle oldu. Davacı olmadı, davacı olmadık. Bunu aldılar. Bunlar gitti biz. Tuğluköylü Yusuf, Beşmalı deden olan Haydar, Necati şu Samsun yolu var ya, Ankara Samsun yolu, şu yola çıkınca.
He. He. He.
O dallar vardı orada o zaman.
He. Fidanlık vardı orada.
He, o dalların dibine oturduk, şeyde açtık, kurtulduk ayağa.
Ana. İyi.
Orada iş, iş yok, oyun yok, teybi koyduk dala.
<clears throat> Hı.
Ondan sonra Haydar gideyim de ben bir eve bakayım dedi kızın kardeşi. Kızı oradan alıyor.
Haydar.
Kardeşe alıp gidiyor Ankara'ya.
İyi. Bak hele bak.
Ulan vardık ki yok. Ulan bizim çektiğimize bak, bunun yaptığına bak. Oraya buraya kızı ta şeye götürmüşler. Konya'ya.
Bak hele bak arkadaş ya.
Ana babalığıyla anası orada ya.
He.
Buradan Boztepe'li Nazım'la Konya'ya gittik.
Anam kurban oluyor.
Taksiyle.
İyi.
Hiç adres olmayan şeyi bulduk.
Nasıl buluyorsunuz ya?
İnşaat yaparken böyle kerpiçle götürüyorlar o zaman.
He.
Şöyle geriden bulduk.
Görünce bildin he?
Tesadüf bildik he. Vardık, kolay gelsin, sağ ol. Dediler ki siz nereye geldiniz? Ya biz böyle böyle anasına. Şeye geldik ne derken anası dedi ki ben iki gün sonra kızı alır gelirim dedi Ankara'ya.
Hı. Hı.
Biz inandık, oradan çıktık geldik. Hakikaten anası almış gelmiş.
Aldı geldi.
He. Alıp gelince kızı ben, anası dedi ki burada babalık kızıyor, beni düşman ettiniz.
He.
Köylümüne, nişanlısı da köylüsü ya adamın.
He.
Götürün. Kızı aldık benim eve götürdük. Ayvalı'ya.
İyi.
Ayvalı Yükseltepe var ya.
He.
Oraya bir ay on beş gün durdu.
He.
on beş gün deyince kardeşi ya alsın bunu
Öyle.
e, ya da bir çaresine baksın bu kız durdur burada.
Bir çaresine baksın. Öyle.
E, kızı ben aldım.
Ev şey yaptın, nikahı kıydın.
E, evlendik kızı.
E, yaşı tutmuyor diyorsun ama Hanifi abi. O zaman.
Kendi aramızda evlendik.
He, nikah, hoca nikahı gibi bir şey.
E, ondan sonra şey dedi ki bana, Adını vermem de emniyet amiri.
He.
Bu kız al sen buradan köye git. Burada seni yakaladırsa
Vururlar.
direkt cezaevine giden dedi.
He.
Ben bunu şey yaptım, aldım, getirdim. Getirince babam kulakta sap dövmeye gitmişler motorla.
E.
Hiç demeden kızın kardeşi de benim yanımda, onu da getirdim.
He.
Buradan kızı köye koydum. Benim köyde de iki tane hanım var.
Bak hele bak.
İkinci kızı bu.
İki tane var, bu üçüncü de bari.
He, bu üçüncü.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ee.
Oradan kulağa sap döverken babama şey gittik, babamın sen tamam ben düvek sapı sen git köye.
Ee.
Babam rahmetlik diyor ki ulan gelin güzelmiş. Ev, evlensin.
He.
Boş ver üç olsun üç olsun.
Öyle ya. Üç olsun öyle ya.
He. Öyle diyor da sapı ne diyorduk. Bayağı çalıştık epeyce. Oradan işte üç beş kuruş kazandık. Geldik geri Sungurlu'ya. Durum bu.
Geri buraya dükkan açtın öyle mi? Elektronikçiliğe devam.
Buraya geri geldik.
<clears throat>
Şu Doğan İncel'in şurada dükkanı vardı şu Ekim Pazarı'nın köşesinde.
Fo he he.
Eski, eski Ekim Pazarı'nın.
He biliyorum orayı biliyorum.
Ee, yok yanlış mı yak? Şeyin yanında.
Neyi?
Doğan askere gitti.
Fuat amcanın yanında.
He, Doğan askere gidince ben Fuat'ın yanına geldim. Şahin de orada abim.
He.
Orada çalışıyor Doğan'dan şey, e, Şahin başımıza duruyor. Doğan da askerde.
He.
Sonra ben Doğan geldikten sonra Doğan Arabistan'a gitti. Ben o köşede dükkanı Doğan'dan aldım.
He şurayı aşağıya.
Ee, aldık. Ondan sonra orada çalıştık işte. Daha da çok da bu kadar.
Böyle bir şeye geçti. Film gibi bir şey yaşamışsın ya. Bir anı yaşamışsın ya.
Daha çok da bu kadar.
Kısa kez şeye filme bu kadar sığıyor yani.
E, e, tamam, tamam Muratcığım.
Hemen hemen on on bir dakika oldu öyle mi? E şimdi seyircilerimize, izleyicilerimize demek istediğin bir şey var mı Hanifi abi?
E. Yo işte başımızdan geçen olaylar bunlar.
Olaylar.
Olmasaydı oldu, geçti gitti.
Olur. Geçen bir Zübeyir amcayla konuştum. O da on beş tane evlenmiş biliyor musun? on beş. <laughs> Vallahi billahi.
Oho. Ondan sonra ben yine evlendim bu üçten sonra.
Toplam kaç kaç defa evlendin Hanifi abi?
Beş.
Seninki yine azmış. O on beş kere evlenmiş. Yaşı kaç biliyor musun? seksen dokuz yaşında. En son şu anki karısı kırk sekiz yaşında.
Ben e, öyle şey yapmadım. <clears throat> Evlendim de ben resmi nikahlı iki, iki tane.
He, öbürleri resmi nikah değil.
E, öyle.
He.
Oldu Muratcığım, teşekkür ederim.
Tamam. Hanifi abi biz teşekkür ediyoruz.
Sana hayırlı işler, güzel günler senin olsun.
Bu bu da senden bize bir an olarak kalsın Hanifi abi.
Evet canım.
Sağ ol, var ol.
Teşekkür ettik.
Ağzına yüreğine sağlık.